Öyle.
Marmaris aramışlar. Marmaris'ten geldi.
O bizim yatak örtülerin şeyler var ya, altları.
Tamam. Tamam çocuğum.
Onlar.
Evet, burada bir yarası var ama şey yok herhalde. İstersen sahiplen. Şey orada. Tamam. Bir tane de şuraya. Şuraya.
Kete, kete girsin mi?
Keta, ha, rompun ve keta. Bir bir çekelim. Dur, şunu şöyle.
Karıştırayım hocam.
Hı? Bunu listeye yazalım. Buraya ne krem falan kullandık mı buraya hiç?
Tamam.
Veteriner İç Hastalıkları Doktoru Özgür Yaman. Muğla Büyükşehir Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'nde sorumlu veteriner hekim olarak çalışıyorum. Muğla Büyükşehir Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evimizde yedi yirmi dört hizmet veriyoruz. Burada gördüğünüz gibi çeşitli imkanlarımız var. Röntgen çekebiliyoruz. Kemik kırıklarına ya da tümörlere müdahale edebiliyoruz. Bugün akşam saatlerinde Marmaris'te logara düştüğünü ve bu yüzden de yaralandığını ve hayati riski olduğunu öğrendiğimiz bir sıpa ihbarına ekiplerimiz yaklaşık saat altı gibi hızla müdahale ederek yaralanmış bu dostumuzu bakım evimize getirdi. Az önce hayvanımızı logarda çıkardığımızdan dolayı üzerindeki kiri güzelce temizledik. Ciddi enfeksiyon riski var. Sol tarafına düştüğünü düşünüyoruz. Yaptığımız müdahalede hayvanımızın özellikle kafatasında bir travma olduğunu, sol göz kapağında ciddi yaralanma olduğunu, yine ön sol bacağının diz ekleminde ciddi kayıplar olduğunu, travmalar olduğunu görüyoruz. Röntgen muayenemizde hayvanın kaburgasında bazı kırıklar olduğunu da tespit ettik. Tabii ilk önce genel tabloyu gördük ve medikal müdahale için kliniğimizde tedaviye başladık. Diliyorum kısa zamanda iyileşecek.
Eğer hızlı bir şekilde iyileşirse, hayat sağlığına kavuştuktan sonra hayvanseverlerimize tekrar sahiplendirmeyi düşünüyoruz. Büyükşehirimize e, bu zamana kadar hayvan bakım evimize ilçelerimizden toplamda yirmi yedi kadar e, eşek ve sıpa geldi. Bunların bir kısmı tabii yaralıydı. Bir kısmı sahipsiz, güçten düşmüş ve yaşlıydı. O, bu hayvanlarımızın burada rehabilitasyonunu yapıyoruz. E, burada zaten e, dört veteriner hekim ve on bir diğer personel arkadaşımızla birlikte e, mesai yapıyoruz. Bu gelen yirmi yedinci eşek vakamız oldu. E, dilerim sıpamız kısa zamanda iyileşecek. Bizlere bu imkanı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'e çok teşekkür ediyoruz.